Esaret dizisinde güzel gelişmeler devam edecek. Orhun Hira'nın geçmişinden izler bulmak için çıktığı yolda Hira'nın ailesinden birine ulaşacak. Orhun Hira'nın halasını bulacak. Orhun Hira'yı bırakmasın. Hira ile Orhun'un evliliği gerçeğe dönüşsün. Eda ile annesi konakta defolsun gitsin. Meryem aklının başına alsın, Korkut ile evlenmesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Eda ve annesi fare gibi Orhun'un bilgisayar şifresini bulmak için çok uğraşacaklar. Orhun Hira ile çıktığı yolculukta Hira'ya halasını bulduğunu söyleyecek. Hira heyecandan uyuyamayacak. Bir an önce sabah olsun diye dua edecek. Orhun Hira'yı halasına teslim ettikten sonra Hira'ya gerçeği söyleyecek. Orhun Yakup Usta ile konuşacak. Hira'ya çektirdiği acılar yüzünden pişman olduğunu dile getirecek. Yakup Usta onu teselli edecek. Hira'nın yüzünü güldürmenin daha sevap olduğunu söyleyecek. Korkut hem Meryem hem de Kenan'a acı çektirmek istiyor. Meryem ailesine Korkut ile evleneceğini söyleyecek. Umarım Meryem bir an önce yanlışından vazgeçer. Kenan daha fazla üzülmez. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.